Arkadaşlarım bu son yirmi yılda yapılan çalışmalarla yüzde yirmiden başlayıp bizim yerlilik ve millilik oranları şu anda çok şükür yüzde seksene geldi. Ve bu yüzde seksen oranındaki millilik ve yerlilik bizim için çok önemli. Bununla ilgili diyoruz ki cin şişeden çıktı. Cin şişeden çıktı. Dolayısıyla artık biz gerçekten parasını verip alamadığımız hiçbir şey kalmayacak. Parasını verip alamadığımız şeyleri biz yapmak zorundayız. Ve nitekim bunları yapmaya başladık. Bizim bütün hafif silahlar, eskiden belimize takacak tabanca yoktu. Hepsi işte ülkelere ait. Şimdi bütün hafif silah, yani tabanca, tüfek, otomatik tüfek, makinalı tüfek, hepsini bize yapıyoruz. Ve artı helikopterlerimizi yapıyoruz. Artı topumuzu yapıyoruz. Efendim, obüslerimizi yapıyoruz. Artı İHA'ları, SİHA'ları, TİHA'ları yapıyoruz. Artı gemilerimizi yapıyoruz. Bunları efendim dizayn ediyoruz, tasarlıyoruz, inşa ediyoruz, imal ediyoruz ve bunları ihraç ediyoruz başka ülkelere. Bu noktaya geldik. Ve diyoruz ki bu manada arkadaşlarım, biz bunları yapmak suretiyle geldiğimiz seviyeyi bizim daha ileri doğru götürmemiz lazım. Geriye ne kaldı? Geriye uçak kaldı, tank kaldı. Uçak da yapacağız, tank da yapacağız. Bunun için altyapımız da var, işçimiz de var, mühendisimiz de var, müteşebbisimiz de var. Bir tarafta vakıf şirketleri, bir tarafta üniversitelerimiz, bir tarafta özel şirketler, bir tarafta kamu. Bunların dördü birleşiyor arkadaşlarım. Tek yumruk olarak bu konuda çalışıyoruz ve bizim ülkemizin güvenliği bakımından, bekası bakımından, refahı bakımından ordumuzun minimum, minimum ihtiyaçlarını, gereksinimlerini, olmazsa olmazlarını biz yerli ve milli olarak karşılamak mecburiyetindeyiz. Bu bir zorunluluk. Bu bir lüks değil, bu bir seçim değil bu. Bunu yapmak mecburiyetindeyiz. Geleceğimiz bakımından, bekamız bakımından inşallah bunu da başaracağız.